Yar ağlarsa gözlerime bakıp bakıp dalarsa, acıların çerçevesini benim gibi asarsa, mutluluğun pozunu verir miydi başkasıyla? Gülemedim senden sonra başka bir kadınla. Olamadım, yapamadım, unutamadım anla. Kalbimi yerinden söküp atmak zor geldi ama insan öldürür mü sevdiğini? Sen de yaptıklarınla öldürdün bu benliğimi. Gel otur anlatayım, sabaha kadar dertleşelim. Sanki yetmezmiş gibi derdime dert ekledin. Sen seviyorum demiştin ya, ben inanmıştım sana. Senin sevgin yalandı da neden sevdim dedin lan. Sen bir adım atmasaydın ben dönüp de bakmazdım. Sevdiğim kadın deyip de seni kalbime yazmazdım. Her gece sarhoş olup da hayalini kurmazdım. Her gelene seni sorup her yerde ağlamazdım. Kısaca sevmezdim işte, bağlanıp da yanmazdım. Sen senin olan ne varsa alıp gittin adeta. Ben benim olan ne varsa sende bıraktım oysa. Sende bıraktım oysa. Gecenin bir vakti bir demet kırmızı gül bırakmıştım ben kapına. Küçük bir not var yanında, notta şöyle yazıyordu. Başkasıyla mutluluklar, hiç benim olmayan birini başkasından kıskanamam. Dokunmadan sevdim seni, dokunsam kıyamazdım. Sensizlik de güzel bir şey, hayalin var unutma. İçinde sen geçen her şey çok güzeldi benim için. Çok güzel ve çok özeldin benim için. Güzelliğini at bir yana, özelliğini kaybettin. Gözün aydın kadın, bak beni sen kaybettin. Yıllarımı alıp da kaybolup da gittin. Yalnızca sen değil ben de seninle bittim. Bundan sonra ver yansın, nerede akşam orada sabah. Bu dünya öyle dönek ki sensiz bile dönüyor. Sen olmasan ben de olur muydum sanıyorsun. Sen gidince şarkı yaptım, eminim ki dinliyorsun. Uzaklarda bir yerde bana içten sesleniyorsun. Seslenişini duyuyorum, kulaklarımda çınlıyor. Ben seni yazarken kalem bile titriyor. Ben seni yazarken kalem bile